Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de Sonic Exe modunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklamada, gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu modu biraz araştırdım ve korku moduymuş. Ee, korkuyorsanız arkadaşlar bu videoyu lütfen izlemeyin. Zaten girişten de belli oluyor. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir modmuş. Ben de gerçekten merak ediyorum bu arada. Evet. Hmm. Kredisler gözüktü. <laughs> Ne oluyor lan? Ne? Allah Allah. Değişik. Bu ne lan? Allah Allah. Arayüzü çok farklı arkadaşlar. Müzikleri falan böyle derinden geliyor. Oo, bu ne? Hard. Hayda. <laughs> İnşallah çok korkmayız. Too slow. Hmm, yavaş. Hadi bakalım. Karakterin tipi değişik. Böyle gözleri falan. Sonic karakteri de. Ortam bir değişik arkadaşlar. Arkada birinin kafasına vurmuşlar. Bu ses ne lan? Sanki Dead'in e, sesine benziyor. Kalın sesine. Değişik.
Aha. Hızlanıyor. Eyvah. Bu ne lan? O ne lan? Lan! Ne oluyor abi? Misliyoruz ama. Ne diyor lan o? Gergin ortam. Lan! O ne lan? Ölme. Vay. Oo. Ne oluyor oğlum? Korktum lan. Bu ne lan? Bir anda önüme çıktı arkadaşlar. Bu ne? Bir şeyler açtın diyor. Özel bir şeyleri açtın. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada ne var? Son test diye bir şey var arkadaşlar. Bu yeni geldi. Buna bakalım bir. Bu ne lan?
Bir dakika ya. Şu en sondaki sayılar mı acaba bunlar? Mesela evet. Arkadaşlar ben hemen sayılara bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya on iki ve yirmi beş yazmamız gerekiyormuş. Hemen yazalım. on iki ve yirmi beş. Vay. İlk defa böyle bir mod görüyorum arkadaşlar. Endless. Vay. Bura nere lan? Güzel. Bak bunun vokalleri güzel yani. Diğeri o neydi ya öyle? İnşallah bu bizi zorlamaz ama. Önceki şarkıda bayağı misledik arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Lan. Bu ne? Oklar değişti. Ambiyansa göre değişmesi iyi olmuş. Lan. Aa. Sirk müziği. Bir modda daha vardı bu. Onu fark ettim.
Bu zormuş biraz. Sonları zor yani. Oo. Bayağı mislemişiz bunu da. Ama olsun yani benim her zaman dediğim gibi geçtik yani. Siz görün o yeter. Derken vallahi bitti galiba arkadaşlar. Son bir kez daha kontrol ediyorum. Yoksa videonun çıkışını yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gizli bir tane daha şarkı varmış. Hemen onu deneyelim. sıfır yedi sıfır yedi arkadaşlar. Vay. Ne oluyor lan? Oo. Bura nere lan? Oha. Bu ne lan? Bob'un gözü gibi bir şey var. Sonic de değişmiş. O arkamızdaki ne lan? Değişik. Allah Allah. Hızlandı. Bu bir şarkıya benziyor ama.
Bitti mi? Arkadaşlar kontrol ettiğimde daha fazla gizli şarkı yokmuş ve modun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklamada mevcut. Gelebilirsiniz. Önerileriniz varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.